Her zaman söylerim, nasibinde yoksa dayak bile yiyemez. Hakikaten de öyle. Yıllardan beridir eş dost bana söylerdi. Mehmet Bey, Umre'ye gelmek ister misin? Yok kardeşim, ben şu anda kendimi hazır hissetmiyorum. Artık niye bunu söylüyorduysam onu da bilmiyorum. Nihayetinde bu yıl Umre'ye gitmeye karar verdim. Şunu anladım ki Allah'tan iyi yönde ne istiyorsan Allah senin karşına onu çıkarıyor. Benim karşıma da İkram Turizmi çıkardı. Hakikaten İkram firması aşağı yukarı 25 yıldır bu işi yapıyor ve çok sağlam bir ekiple çalışıyor. Gerek Medine'deki görevlileri, gerek Mekke'deki görevlileri sizi el üstünde tutuyorlar. Elinizi kaldırmanızla bitiyorlar. Arzu ve isteklerinizi ikiletmiyorlar. Huzurlarınızda İkram firmasının sahibi ve çalışanlarının tamamına çok çok teşekkür ediyorum. Ben ziyadesiyle memnun kaldım ve şiddetle de sizlere tavsiye ediyorum. Şimdi gelelim yolculuğumuz esnasında olması gereken ve olmaması gereken şeylere. Benim gibi acemi olanlar vardır. Onlara gidip bir bilen konumuna düşen birisi olarak anlatayım. Bir kere Türkiye'den hac alışverişi adı altında herhangi bir şey almanıza gerek yok. Ben gitmeden önce ucuz diye Tahtakale'ye gittim ihram almak için. İhrama ödediğim para 850 lira. Birkaç pantolon, birkaç gömlek, ondan sonra omuzunuza atacağınız çanta vesaire. Bunların masrafını yaptım ama oraya vardığımda bu masrafların tamamını gereksiz olduğunu gördüm. Yola çıkarken ilk durağınızın Medine olmasını tavsiye ediyorum. İkram firması da bu şekilde hareket etti. Bunu niye söylüyorum? Çünkü uçakta ihrama girmenize gerek kalmıyor. Medine'ye gidiyorsunuz. Peygamber Efendimizin kabri yani Mescid-i Nebevi'yi ziyaret ediyorsunuz. İlk ayağınızı basar basmaz. Bir kere o duygu oldukça size yükleniyor. Tam bu duygu yoğunluğunu yaşamaya başlarken anında yanı başınızda bir Suud polis beliriyor. Sizi uyardığı mesele şu. Peygamber Efendimizin kabrine doğru ellerinizi açmanızı müdahale ediyorlar. Peygamber de olsa bir kuldur, ona el açamazsınız diye ikazda bulunuyorlar. Kafilenin hocası size Mescid-i Nebevi ile ilgili bilgi vermeye kalkıştığında yine polis gelip hocayı uyarıyor. Şayet hoca bu uyarıyı dikkate almazsa hocayı gözaltına alıyorlar. O kadar ileri gidebiliyorlar. Tabi böyle bir muameleye maruz kaldığınız için ya maneviyattan uzaklaşıyorsunuz. Mescid-i Nebevi'yi gördükten sonra namazınızı falan kılıp otelinize geliyorsunuz. Gece yatıp sabah kalktıktan sonra gezileriniz başlıyor. Gezilecek yerleri söyleyeyim. Cennetül Baki, yani Ashab-ı Kiram'ın yatmış olduğu mezarlık. Böyle bir mezarlığın Türkiye'de olmasını orada hayal bile edemiyorsun. Aman Allah'ım, yani granitten, altın varaklardan, Yok bilmiyorum ağaç dikip çaput asma. Türkiye'de olsa bu tür şeylerin olabileceğini hayal edince o Allah korusun diyorsun. Çünkü herkese eşit muamele yapılmış. Asla ve asla herhangi bir mermer, mezar yapımı hiçbir şeye rastlamıyorsunuz. Bütün herkes eşit şartlarda toprağın altına gömülmüş. Ve sadece başuçlarında bir taş var. Cennetül Baki'den çıkarken beni rahatsız eden bir şey gördüm. O da şu tabelalardı. Cennetül Baki ile ilgili orada her dilden açıklama var ancak Türkçe açıklaması olmaması beni çok rahatsız etti. Beni rahatsız eden bir diğer hadise ise Mescid-i Nebevi'nin önünde bulunan polislerin her yere bariyer kurması beni ziyadesiyle rahatsız etti. Yani Mescid-i Nebevi'ye girmek için canhıraş bir şekilde koşturuyorsun. Oraya yasak, buraya yasak, şuraya yasak. Her yer yasak. Yani seni bir şekilde başka yönlere yönlendiriyorlar. Bu neye mal oluyor biliyor musunuz? Sabah namazında kalkmışsınız. Resul-i Ekrem'in bulunmuş olduğu mekanda sabah namazını kılacaksınız. Ve önünüze sürekli bir engeller konuluyor. Bu engellerde sizde oluşan o manevi duyguyu ortadan kaldırmaya vesile oluyor. Yine Medine'nin birçok yerinde çöp kutularına rastlamadım. Oraya gelen binlerce insan ellerindeki çöpleri sokağa atmak zorunda kalıyor. Hal böyle olunca da o kutsal topraklar gerçekten pislik içerisinde olunca insan o kadar çok üzülüyor ki yani nasıl olabilir böyle bir şey diye dizini dövüyorsun. Nihayetinde son peygamber Resul-i Ekrem oralarda bir hayat idame etmiş. İnsan biraz peygamberden utanır diye hayıflanmadan edemiyor. Beni rahatsız eden ve dikkatimi çeken bir başka hadise ise Mescid-i Nebevi'de başka ülke vatandaşlarının çalışması ve çalışanların lakayt tavırlar içerisinde olması Müslüman olarak insanı çok rahatsız ediyor. Bu karmaşık duygular arasında Medine'deki ziyaretiniz 3 günün sonunda bitiyor. Yola çıkmadan önce Medine'den hurma almanızı şiddetle tavsiye ediyor. Çünkü Medine hurması Mekke hurmasından daha iyiymiş. Medine'de yaptığınız alışverişlerde insanlar size daha sıcak davranıyorlar. Hocamızın tavsiyesiyle biz hurmalarımızı bu hurmacıdan aldık. Mustafa ismindeki bu hurmacı kardeşimizin Türklere karşı özel bir sempatisi var. Sırf bu <laughs> sempatiden dolayı da gitmiş kendi emeğiyle Türkçe öğrenmiş. Hal böyle olunca da gelen Türk kafilelerine ciddi bir şekilde indirim yapıyor. Hurmanızı aldıktan sonra almanız gereken tabii ki ihramınız oluyor. Şayet buradan ihram almamışsanız.
Buradan aldığınız 850 liralık ihramı orada 300 ya da 350 liraya alıyorsunuz. Ki oradaki ihramların daha iyi olduğunu bilmenizde de fayda var. Türkiye'den almış olduğunuz ihramda tavafa gittiğinizde sonuç bu şekilde oluyor. Gerçekten yürüyecek dermanınız kalmıyor. Kat kat kıyafet almanıza da gerek yok. En sağlıklısı ne biliyor musunuz? Hani Pakistanlıların giydiği bir entari gibi elbise var ya. Ondan iki tane aldığınızda emin olun hem çok rahat ediyorsunuz hem de çok kolay bir kıyafet olmuş oluyor. Bu topraklar çok sıcak olduğu için elinizde şöyle sabunla çitiliyorsunuz. Sabahleyin kurumuş bir şekilde giyiniyorsunuz. Bunları yaptıktan sonra Mekke yolculuğunuz başlıyor. Medine'den Mekke'ye gelirken insanın hayıflandığı şeyin adı yapılmayan hizmetler. Duble yol yapmışlar ama yolun ortası oldukça müsait olmasına rağmen bir tramvay ya da bir metrobüs koymaya gerek duymamışlar. Nihayetinde Mekke'nin sınırına geldiğinizde niyetinizi edip iki rekat namaz kıldıktan sonra tekrar yola çıkıyorsunuz. Mekke'nin sembolü olan Zemzem Kulesi sizin karşınıza çıkıyor. Kabe, Zemzem Towers ve etrafında oluşan devasa otellerin gölgesinde kalmış. İnsanın değil dizine, sinesine yumrukla vurası geliyor. Allah'a kavuşmak, ibadet yapma sevdasıyla gittiğin için tüm bunları bırakıp bir an önce Kâbetullah'ı görmek için can atıyorsun. Başın önünde Mescid-i Haram'dan içeri girdiğinde Kabe'nin önüne geldiğin vakit hocanın komutuyla kafanı kaldırıp Kâbetullah'ı karşında gördüğünde o duyguyu hiç kimse kimseye anlatamaz. İddia ediyorum. Dua planlayanların planının dışına çıktığı, içinden gelen ağlama seslerinin insanların birbirine sarılarak titremesi anlatılabilecek bir şey değil zaten. Yapılan dualardan sonra tavafı başlayıp tamamlıyorsun. Daha sonra saya geçiyorsun. Safa ile Merve arasında sayını yaptıktan sonra zemzem suyunu da içip oteline geri dönüyorsun. Ve sabah namazıyla kalkmak zorundasın. Çünkü otellerin çoğunda ezan-ı şerif okunur. Otelde bir imam okumuyor, yanlış anlamayın. Mekke imamının sesi bulunduğunuz otelin koridoruna veriliyor. Mekke'de bulunduğum süre zarfında o kadar çok ezan sesi duydum ki. Dedim ki Allah'tan ülkemizdeki ezana karşı olan münafıklar burada yaşamıyorlar. Çünkü kafayı yer geri dönerler. Sonra seni bir ibadet telaşı alıyor. Sabahleyin saat 4'te kalkıyorsun, ihramını giyiniyorsun. Ben Kabe'nin önünde namaz kılacağım diyorsun. Ama kılamıyorsun. Çünkü Suud polis bariyerleri kurmuş, seni sürekli yönlendiriyor. Hacı yallah, hacı yallah, hacı yallah. Sen 79. kapıdan içeri girmen gerekirken bir bakıyorsun 63. kapıdasın. 63. kapıdan Kabe'ye yöneliyorsun.
Hacı yasak diyor. Girme buraya. Mescid-i Haram'ın herhangi bir avlusunda namazını kıl, oteline git diyor. Ya insanın bir zoruna gidiyor. O uhrevilik, o maneviyat sana çökmüş. Ezan-ı şerifi dinlemişsin. Yani kalbin yerinden çıkacak. Kâbetullah'ın önünde hemen namaz kılacaksın. Ve bir kula takılmak gerçekten insanı zıvanadan çıkarıyor. O uhreviyat, o maneviyat sen alıp götürüyor. Neyse bir yer buluyorsun, namaza duruyorsun. Kabe imamının sesine hasta oluyorsun. Tekrar o niyetini topluyorsun. Hocanın estağfirullah, estağfirullah sesiyle irkeliyorsun. Tüylerin diken diken oluyor. Tam Allahu Ekber diyor. Arkadaş arkadan bir müezzin sesi geliyor sana. İnsanı irite ediyor ya. Allah bir uzatması var. Bütün maneviyatın seni terk ediyor. O süreçte herkes mi aynı duyguyu yaşıyor? Bir tek ben mi yaşadım? Ya yemin ediyorum size çıldıracaktım yani avazım çıktığı kadar bağıracaktım ya Allah aşkına şu uhrevi hayatta müezzini bir susturun ya. Zaten hoparlör kulağının dibinde, imamın maşallahı var, çok güzel bir sesi var. Allahu Ekber dediği zaman insan zaten bir kabarıyor böyle. Müezzinin tiz sesiyle ve uzattıkça uzatması insanı gerçekten çok rahatsız ediyor. Fırsat buldun, Kâbetullah'ın önüne geldin, namazını kılmaya başladın. Maşallah senin oradaki duygu selini baltalayan mutlaka birileri çıkar. Ya seccademi sermişim. Kabe'ye bakıyorum, gözyaşları içerisinde namaz kılıyorum. Ya Rabbi beni affet. Allah'ım biz kullar günahkarız. Hop yanı başında bir Iraklı kafile geliyor. Seccadene basıyor. Ne için? Selfie yapacaklar. Birbirlerini yiyorlar. Beni böyle de çek, böyle de çek. En son dayanamadım. Kafilenin birisine bağırdım. Emeret dil de yok. Yani kendimi izah ettim. Dedim ki ya ehi ehi selah selah. Ayıp dedim ya. Seccademe basma. Adam hiç umursamadı ya. Karısıyla boy boy sarılıyor. Gel gel aşkım diyor. Resim çekilelim. Kadını bir görsen Allah affetsin kısa boylu, kocası da dev gibi. Boynuna asılmış ihramını aşağı indirecek. Bir de poz veriyor. <laughs> Ya çıldırdım. Kadın ya Rabbi niyetimiz halis dedim. Allah'ım sen affet. Bu nedir ya? Bunları niye getirdiler buraya? Ya maazallah o ihram açılsa ne olacak? Ya üryan gitmişsin. Altında bir şey yok. Bittik. Hepimiz bittik. <laughs> Yani böyle bir hayal dünyasına sapmak zorunda kalıyoruz. Hepsi mi böyle? Hayır. Bir kafile gözüme çarptı. Endonezyalı. Allah'ım insanın ayaklarını öpesi geliyor.
Hacı dediğin, umreci dediğin böyle olmalı. Selfie ile, fotoğrafla, bilmiyorum dünyevi işlerle asla alakaları yok. Kafilenin başındaki zat kimseyi rahatsız etmeme adına herkes birbirinin eline omuzunu koymuş. Tamamen okuyorlar, ilahiler, Allah'ı zikretmeler, tavaflarını bitirirken 6. tavafın sonunda bunlar yavaş yavaş dışarıya doğru çıkmaya başlıyorlar. Geçiyorlar, sayılarını da tamamladıktan sonra birebir takip ettim yani nasıl yapıyorlar. Tekrar Kabe'nin önünde ellerinde zemzem bardaklarıyla geliyorlar. Kabe'ye bakıp dualar eşliğinde toplu halde zemzemlerini içip kimseyi rahatsız etmeden usulca çekip gidiyorlar. Ellerimi açtım, dedim ya Rabbi sen bütün Müslümanları böylesine bilinçlendir. Aynı şekilde Malezyalı kafileler de bu şekilde hareket ediyor. Neyse, umren bittikten sonra dışarıya çıkıyorsun. İhramdan çıkmak için saçınızı kestirmeniz lazım. Bir berber arayışına giriyorsunuz. Berber dediğime bakmayın. Bildiğiniz kasap. Görülen berberin tablosu bu. İçerisi hınca hınç insan dolu. Nefes alacak yer yok. Seni içeri davet ediyor, oturtuyor. Makineyle yanları alıyor. İki makas, yallah hacı ver 10 riyal. Yahu medeniyet diye oraya o kadar otel yapmışsınız. İnsan dönüp de umre görevi ya da hac vazifesini bitiren insanların saçını kestirmesi zorunludur. Şuraya berber olarak, kuaför olarak kaliteli yerler yapsanız ölür müsünüz be adamlar? Ya kıyamet gibi insan geliyor. İnsanlar berberlerde üst üste ya. Bunların anlayışında medeniyet otel yapmak, lüks şeyler yapmak, ışıklar, işte şatafatlar ve bunlar insanı ziyadesiyle rahatsız ediyor. Neyse, bir koyun gibi saçlarını da kırptıktan sonra oteline gidiyorsun. İhramdan çıkıyorsun, işte duşunu muşunu alıyorsun, dinlenmeye çekiliyorsun, sabahleyin kalkıyorsun. Bütün sahabelerin ayak bastığı, Peygamber Efendimizin bulunmuş olduğu mekanda bir turlayayım bakayım ne var ne yok bu kutsal topraklarda diye kendini sokaklara salıyorsun. Görmüş olduğunuz şu manzaralar karşısında utancınızdan yerin dibine giresiniz geliyor. Yahu nasıl olabilir böyle bir şey? Burası peygamberler diyarı. Her şeyi geçtim. Mekke-i Mükerrem'in olmuş olduğu bir yer. Hemen yanı başındaki bir sokağa çöpünü atan bir Müslüman temizlik imandandır ilkesini ya bilmiyordur ya da bu ilkeyi terk etmiştir. Çöp toplayan yok mu? Var, gırla. İnsanlar çalışıyor.
Çöp bidonları var mı? Gırla. Ama yemin ediyorum ha şu iki gözümle gördüm. İnsanlar çöp tenekesinin hemen yanına tak diye muz kabuğunu dışarı atıyor. Ya da içmiş olduğu su kabını fırlatıyor. Ya bir Müslüman olarak insan hiç utanmaz mı ya? Hani temizlik imandandı? Ya imanı olmayan bir insanın ne işi var orada? Bu duygu düşüncelerle kendini kaybediyorsun resmen. Ben bu üzüntüyle bir video çektim. Bazı arkadaşlar demişler ki ya Mehmet Bey misafir olarak gittiğiniz yerde niye misafir gibi adaplı davranmamışsınız da oranın ayıbını ortaya koymuşsunuz. Arkadaş ben oraya misafir olarak gitmedim. Ben Allah'ıma gittim ve kendi ayıbımı anlattım. Bu hepimizin ayıbı ya, bir Müslümana yakışır mı? Ya Kabe'nin karşısında durdum, yemin ediyorum size kendime edeceğim duaları ihmal ettim. Döndüm dedim ki Allah'ım Müslümanları bilinçlendir ya. Biz Müslümanlar nasıl olur da bu kadar pis olabiliyoruz? Ya bir Müslüman gençken oraya gitmeli. Farkındaysanız ya anlatırken duygulanıyorum. Yaşlı, başlı, sedyeyle neredeyse gelecek. Kos adalarına gidiyorsun, bir zıkkımlanıyorsun ya. Nasıl olsa Kabe için daha zamanımız var diyorsun. İşte o zaman geldiğinde tekerlekli sandalyeyle tavaf yapmak zorundasın. Ben kafilemizin içerisinde birkaç genç arkadaşla tanıştım. Yani utanmasam bu yaşımda eğilip ellerini öpecektim. Şu görüntüdeki hanım kızımızın ismi Cansel. Babaannesini, annesini ve yengesini almış, demiş ki gelin beraber gidelim kutsal toprakları bir ziyaret edelim. Ya babaannesine göstermiş olduğu hürmeti gördüğümde dedim ki ya Rabbi sana şükürler olsun ya. Gençlerimiz arasında böyle dine meyilli olan, Allah'ın mekanına gelip gözyaşlarıyla hüngür hüngür ağlayan gençlerimiz de varmış. Yine hakeza kafilemiz içerisinde bulunan bir genç çift vardı. Muhammed diye bir doktor arkadaş gelmişti eşiyle beraber. Eşi de hamileydi. Çekmiş oldukları zahmet Allah'ın katında sevap olarak hanelerine yazılsın. Orada da söyledim. Dedim ki insanlar buraya genç gelmeli. Hira Nur Dağı'na çıkabilmeli. Giden kafilelerin içerisinde yaşlılar oluyor. Diyor ben nasıl çıkayım oraya? Abiciğim ya da babacığım sen çıkamıyorsun, bana da engel oluyorsun. Peygamber Efendimiz de Hazreti Ebu Bekir'in çıkmış olduğu mağaraya çıkamıyor. Kafileden de ayrılamıyorsun. Tabiatıyla gideceğin ziyaretgahlarda doya doya arzu ettiğin şeyleri yaşayamıyorsun. Tabi burada yaşlıların hakkını teslim etmek lazım. Diyanet İşleri Başkanlığı'na 10-15 yıl önce müracaat eden insanlar var. Hala kura kendilerine çıkmıyor.
Yani adam müracaat ederken gençmiş zaten. Yaşlandıktan sonra kura çıkıyor. O da gelip orada sürünüyor. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bir çözüm bulması gerekiyor ki bu tür tablolarla karşılaşmayasın. İşte kutsal topraklarda biraz da alışveriş yapayım diyorsun. Mekke'nin hemen yanı başında bulunan dükkanlara bir göz atıyorsun. Gözüne çarpan dükkanlar arasında Starbucks'ı gördüğün zaman Filistin'i düşünüyorsun, Kudüs'ü düşünüyorsun, yapılan zulümleri düşünüyorsun. O devasa otellerin altındaki dükkanların İsrail firmalarına kiraya verilmesi bu duayı gerektiriyor. Ya Rabbi, sen bu mekanları yönetmeyi ehillerine teslim et. Hadi oraya dükkan açıldı açıldı. Oraya gidip alışveriş yapan hacılar ya da umrecilere baktığın zaman insan hayıflanmadan edemiyor. Yine Kabe'nin hemen yanı başında herhangi bir dükkana gidiyorsun, bir şeyin fiyatını soruyorsun. Sana çıkıp diyor ki 60 riyal. Sen pahalı diyorsun. Geri çıkmaya çalışırken sana ne diyor biliyor musun? Gel diyor, ben sana bunu 35 riyala vereyim. Ya yapılan şeyin adı indirim değil. Sana özel bir muamele yapmıyor. Adam sahtekarlık yapıyor. 35 riyala satabiliyorsa 60 riyal talep etmesi sahtekarlığın adıdır. Anlatabiliyor muyum? Tam bu pazarlık sırasında ezan okunuyor. Dükkan sahibi yallah hacı diyor, ben namaza duracağım. Hı hı dedim. İnşallah namazını Allah kabul eder. Gezilerde anlatılan şeyler arasında dikkatimi çeken bazı şeyler oldu. Bunların bir tanesi Peygamber Efendimizin doğmuş olduğu ev. Vahabi mezhebinde Peygamber Efendimizin ismi çok fazla anılmıyor. Çünkü deniliyor ki Muhammed de bir kuldu. Allahu Teala'nın dışında hiç kimseye biat edilmez bu topraklarda. Ve fakat gördüğüm manzara bu cümleyle çelişiyor. Çünkü Mekke'nin hemen yanı başında kralın sarayı var. Devasa bir saray. Önden görüntüsü başka, arkadan görüntüsü başka. Kralın sarayına bakıyorsun, bir de hemen yanı başında dönüyorsun, Peygamber Efendimizin doğmuş olduğu eve bakıyorsun. Dönüp kendi kendine diyorsun ki ey Allah'ın peygamberi, sen yaşadığın dönemde de vefat ettikten sonra da çok şükür Müslümanlar adına oldukça mütevazi bir hayat yaşamışsın. Ve seni anmamıza engel olmaya çalışan Suudilerin sarayının yanında senin doğmuş olduğun evin bu kadar pasif, bu kadar basit görülmesi bir Müslüman olarak doğrusunu isterseniz beni bizzati gururlandırdı. İşte benim peygamberim bu şekilde mütevazi bir hayat yaşamış. Bir de yapmış olduğum turlarda Osmanlı'nın farkını hissediyorsun. Özellikle Abdülhamit Han Hazretlerinin kutsal topraklara olan saygısını iliklerine kadar hissediyorsun. Tren yolu getirmiş, Peygamber Efendimiz rahatsız olmasın diye keçeler döşemiş ki o demirlerin sesi Muhammed Mustafa'yı rahatsız etmesin diye. Tren istasyonu, tren vagonları, Abdülhamit Camisi hepsi orada duruyor. İnsan bakınca hüzünlenmeden edemiyor. Böylesine naif ve hassasiyet gösteren bir Osmanlı'dan Kabe'nin tepesinde insanı irite eden vinç sesleri. Tabi bu durumda insanı ciddi manada rahatsız eden hadiseler. Tüm bu anlatmış olduğum izlenimlerim o kutsal toprakları kötülemek, karalamak, insanların gitmemesini sağlamak için değil. O topraklar bütün Müslümanlara aittir. Oradaki çer çöp, yapılan hatalar, yapılan yanlışlar da hepimizin yanlışlarıdır. Başta kendim olmak üzere bütün Müslümanların hal ve hareketlerini eleştirme adına konuşuyorum. Oraya giden halis muhlis bir Müslüman arkasını Kabe'ye dönüp selfie çekmemeli. Yüzünü Kabe'ye çevireceksin. O amaçla oraya gidilmeli. Meramımı anlatabilmek, oradaki izlenimlerimi size aktarabilmek için bu videoyu biraz uzun tuttuk. Bundan dolayı kusuruma bakmayın. Vaktinizi çaldığım için hakkınızı helal edin. Yeni bir videoda görüşünceye kadar efendim hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun efendim.
Sen güneşsin, sen aysın, sen nur üstüne nursun, sen Süreyya ışığısın, ey sevgili Resul.